Yüz bölgesi e, bizim iletişimimizin diğer insanlarla sağladığımız en önemli komponentidir. Çünkü yüzümüzün yaşlanması, yüzümüzün güzelliği, yüzümüzün yorgunluğu, yüzümüzün uykusuzluğu, bunların hepsi bizim sosyal iletişimlerimizi kontrol eden ve bizim insanlarla sağlıklı, düzgün, güzel diyaloglar kurmamızı sağlayan kısımlardır. O nedenle bütün insanlar, kadınlarda, erkeklerde yüzlerinin güzel olmasını, yüzlerinin alımlı olmasını, çekici olmasını ve normlara göre, o ülkenin normlarına göre standartlar içerisinde olmasını isterler, arzu ederler. Ama ne yazık ki çeşitli nedenlerle, e, yapısal nedenlerle, ailesel nedenlerle, bireysel nedenlerle veya zamanla, yaşla, kilo alıp vermeyle ister istemez yüz bölgesinde bir yaşlanma duygusu, bir zayıflık duygusu, bir eksiklik duygusu, bir yetersizlik duygusu oluşabilir. Bazen yaşı çok genç olmasına rağmen birçok insanda bunun etrafımızda mutlaka fark edilir. Yüzlerinin çok çökük olduğunu, yanaklarının çökük olduğunu, elmacık kemiklerinin çok belirsiz olduğunu, yüzünün düz olduğunu, tabak yüz şeklinde olduğunu, e, dudaklarının çok ince olduğunu, kaş e, altı bölgesinde veya göz kenarlarındaki e, çukurluğun çok belirgin olduğunu, gözlerinin gömülü gibi olduğunu, yani göz derinliğinin fazla olduğunu fark ederiz ve görürüz. E, zaman zaman da işte kırışıklıkların, derin çizgilerin çok belirgin olduğunu, nazolabial çizgilerin, alın çizgilerinin, kaş arası çizgilerinin derinleştiğini görürüz. Bu bazen erken yaşlarda da olabilir ama bazen ileri yaşlarda da ortaya çıkabilir. Bu gibi durumlarda e, yüzümüz tabii e, güzelliğinden, estetiğinden çok şey kaybeder. Bu bunların e, doldurulması, yüzümüzün daha dolgun, daha güzel, daha sıkı, daha gergin gözükmesi amacıyla çok çeşitli maddeler kullanılmıştır. Ee, örneğin yine günümüzde hala hazır bir takım dolgu maddeleri, dolgu malzemeleriyle yüzümüze e, enjeksiyonlar yapılabilmektedir. Fakat son yıllarda estetik cerrahide, estetik plastik cerrahide bu amaçla lipofilling denilen kendi bedenimizden aldığımız yağ dokusunun kullanılması çok yaygın bir uygulama haline gelmiştir. Yağ kullanımı, yani yüz, yüz bölgesine yağ enjeksiyonu, eksik olan bölgelere yağ dolgusu enjeksiyonu çok uzun yıllardan beri bilinmesine rağmen özellikle teknikteki, yöntemdeki gelişmeler neticesinde çok daha sağlıklı, çok daha kalıcı ve çok daha efektif sonuçlar elde edilmektedir. Yüzümüzde tekrar söylüyorum, en önemli bölgeler dudaklarımız, elmacık kemiklerimiz, yanaklarımız, kaş arası bölgemiz, alın bölgemiz, göz civarı bölgemiz, çene bölgemiz, bunlar estetik anlamda bizim için son derece önemlidir. E, yetersizliği durumunda bunun mutlaka doldurularak daha sıkı, daha gergin ve daha güzel bir yüz elde edilmesi gerekir. Yüz bölgesi El bölgesindeki eksikliklerin giderilmesi amacıyla lipofillingi kullanıyoruz ve dediğim gibi yüzün hemen her bölgesine, yüzümüzün her bölgesine ihtiyaç olduğu oranda yağ enjeksiyonunu yani lipofillingi yapıyoruz. Diğer dolgu maddeleriyle yağ dolgusunu karşılaştırmak isterim. Çünkü e, birçok nedenden dolayı yüzümüze, yüz bölgesine e, hazır dolgu maddelerinin uygulanması günümüzde hala çok yaygın bir şekilde birçok plastik cerrah, birçok dermatolog ve e, bu alanda çalışan doktorlar tarafından uygulanmaktadır. Ancak hazır dolgu maddeleri hyaluronik, hyaluronik asit bazlı hazır dolgu maddelerinin en önemli özelliği belli bir süre içerisinde bunların tamamen erimesi ve tamamen etkisinin ortadan kaybolmasıdır. Yani üç ila bir yıl arasında kişiden kişiye veya yüz üzerinde bölgeden bölgeye değişmekle birlikte kullanılan dolgu maddesi tamamen ortadan kalkar. Herhangi bir kalıcılığı söz konusu değildir. Lipofilling'de ise, yağ dolgusunda ise e, yüz bölgesinde uygulandığı takdirde yüzün farklı bölgelerinde farklı kalıcılığı olmakla birlikte mutlaka ve mutlaka bir kısmı ömür boyu kalıcıdır. Dolayısıyla bazen tek seferlik bir yağ dolgusu ile yüzde yeterli, efektif bir güzellik, bir dolgunluk, bir tazelik, bir gençlik elde etmek mümkün olmaktadır. Yüz güzelleştirmek amacıyla kullandığımız yağ dolgusu tecrübeli ve deneyimli ellerde oldukça başarılı sonuçlar elde etmektedir. Bunların hazır dolgu maddelerinin üstünlüğünden bahsettim. Bir kere hazır dolgu maddeleri çok kısa sürede bir ay ile on iki ay arasında tamamen ortadan kaybol- kaybolmaktadır. Yani dudak dolgusu amacıyla kullanılan yağ dolgusu ile dudak dolgusu amacıyla kullanılan hazır dolgu maddesi arasında şöyle bir farklılık vardır. Dudak kalınlaştırmak amacıyla kullanılan hazır dolguların mutlaka her üç altı ayda bir tekrarlanması gerekirken yağ dolgusunun uygun şekilde, tekniğe uygun bir şekilde yapıldığı takdirde birkaç seans sonrasında yeniden bir uygulamaya ihtiyacı olmaz. Tamamen kendine ait doğal, natürel bir dudak dokusu elde edilmiş olur. Onun dışında yine yüzün başka bölgelerinde de aynı şey geçerli. Hazır dolgu maddeleriyle yanak bölgesine yapıldığı takdirde veya çene bölgesine yapıldığı takdirde belli bir sürenin sonunda mutlaka tamamen erir ve ortadan kaybolur. Ancak yağ dolgusu o bölgelere enjekte edildiğinde mutlaka ve mutlaka bir kısmı ömür boyu kalıcılık gösterir. Bir kısmı lize olmakla, erimekle birlikte geri kalan kısım daimidir ve kalıcıdır. Tekrarlayan uygulamalarla, iki ya da üçüncü seans uygulamalarla tamamen istenilen bir volüm, istenilen bir şekil elde etmek mümkündür. İkinci hazır yağ dolgularıyla lipofillingin, yani kişinin kendi yağından elde edilen e, lipofilling yöntemiyle hazır dolguların, hyaluronik, hyaluronik asit bazlı hazır dolguların en önemli farklarından bir tanesi de volüm etkisinin dışında lipofillingin içerdiği kök hücreler vasıtasıyla, stem seller vasıtasıyla uygulandığı bölgede bir gençlik, bir tazelik, bir yenilik, bir freshlik oluşturmasıdır. İçerdiği kök hücreler uygulandığı bölgedeki hücrelere dönüşerek yeni bir form, yeni bir şekil, yeni bir fonksiyon kazanarak o bölgenin daha sıkı, daha gergin ve daha taze bir hal almasını sağlar. Yani hazır dolgulardan farklı olarak lipofilling kendi yağımızın uygulandığı durumlarda elde ettiğimiz iki kazanç, birincisi volüm etkisi, dolgunluk oluşturma, ikincisi de içerdiği kök hücreler vasıtasıyla bir tazeleşme, bir gençleşme, bir yenileşme elde edilmesidir. Yüz bölgesine lipofilling güzelleştirme amacıyla, volüm oluşturmak amacıyla, tazelik, gençlik oluşturmak amacıyla lipofilling uygulandığı durumlarda anestezi lokal ya da genel olabilir. Doktorun tecrübesi, deneyimi ve uygulanacak alanın genişliğine göre sadece lokal anestezi ile lipofilling yapılabildiği gibi bazen genel anestezi altında çok daha geniş alanlara, birden fazla bölgeye daha geniş volümlerde de verilebilir. Tabii ki hekimin tecrübesi önemlidir. Hekimin bu konudaki deneyimi önemlidir. Lokal ya da genel anestezi altında olsun hiç fark etmez. Önemli olan, önemli olan uygun volümde yağı, uygun şekilde, uygun platformda o bölgeye uygulanmasıdır. Elde edilecek sonuç çok daha önemlidir. Ama tekrar söylüyorum, lokal anestezi altında ya da genel anestezi altında hastanın da isteğine ve beklentisine göre bu uygulama yapılabilir. Yüz bölgesine lipofilling, tabii dudak bölgesine uyguluyoruz, göz kenarlarına uyguluyoruz, alın bölgesine uyguluyoruz, kaş arasına uyguluyoruz, yanak bölgesine, çene bölgesine, hatta boyun bölgesine, her bölgeye uygulanabilir. Bazen iki bölge, bazen tek bölge, bazen bu bölgelerin tamamına uygulama yapılabilir. Küçük uygulamalarda, minik uygulamalarda hiçbir iş gücü veya sosyal hayattan uzak kalma söz konusu olmaz. Uygulandığı gün tekrar normal gününe, normal işine ve normal faaliyetlerine dönebilir. Ancak yüksek volümlü uygulamalarda, yüzün önemli bir kesimine yüksek volümlü lipofilling uygulamalarında mümkünse bir haftalık bir sosyal hayattan uzak kalma e, önerilir. Çünkü ister istemez bir miktar şişlik, bir miktar ödem ve zaman zaman bazı hastalarda biraz morarma bazı bölgelerde olabilir. Bir haftalık süre yüzde doksan doksan beş olguda yeterli bir süredir. Çok nadiren bu sürenin ödemin biraz daha uzun sürmesine bağlı, bireysel nedenlerle uzun sürmesine bağlı belki on beş günlük bir sürede gerekebilir. Ama işe başlama genellikle bir haftalık süre işe başlama için yeterli bir süredir. Lipofilling uygulamaları e, yüz bölgesinde e, oldukça dediğim gibi başarılı sonuçlar elde eder ve artık hemen hemen e, hazır dolgu maddeleri neredeyse hemen hemen e, kullanılmaz bir duruma getirmiştir biz plastik cerrahlar, estetik cerrahları yüz bölgesi estetik uygulamalarında. Bu uygulamalar bazen de diğer yüzün estetik cerrahi uygulamalarıyla kombine edilebilir. Yani yüz bölgesine lipofilling veya dudağın kalınlaştırılması, işte alın çizgilerinin azaltılması veya yok edilmesi, glabeller çizgilerinin yok edilmesi, o göz kapakları dolgunluğunun yeniden oluşturulması, göz kapağıyla yanak arası çizginin düzleştirilmesi, normal bir şekilde getirilmesi, gözyaşı oluğunun ortadan kaldırılması, nazolabial çizgilerin o derinliğin sulkusunun düzeltilmesi, bunların hepsi aynı anda başka bir cerrahi müdahale gerekiyorsa onunla birlikte de yapılabilir. Yani bir rinoplasti ameliyatı burun estetiğiyle birlikte ihtiyaç varsa lipofilling yapılabilir.
Veya bir kulak ameliyatı, otoplasti, kepçe kulak ameliyatı ile birlikte aynı anda ihtiyaç varsa lipofilling birlikte yapılabilir. Veya yüz germe ameliyatı yapılırken yüz germe ameliyatına ilave olarak bazı bölgelere de lipofilling yağ enjeksiyonu yapılabilir. Yani kombine bir şekilde diğer ameliyatlarında bir parçası, bir komponenti olabilir. Lipofilling yani yüze yağ dolgusu için yağ dokusunu nereden alıyoruz diye belki bir soru akla gelebilir. Yüzün, vücudun her yerinden, bacaktan, uyluktan, kalçadan, belden, sırttan her yerden alınabilir. Herhangi bir ameliyat izi kalmaz. Özel enjektörlü sistemlerle, enjektörlerle yağ alınır ve alınan yağ bir takım işlemlerden geçirildikten sonra yine küçük enjektörlerle vücudun her bölgesine, göz kapaklarına, kaşın altına, kaş kenarlarına, dudaklara, alnına, çizgilerin içine, yanaklara çok küçük enjektörlerle verildiği için hiçbir iz kalmaz. Fark edilir, hiçbir iz söz konusu değildir. Hasta memnuniyeti, onu da belirtmekte fayda var. Lipofilling sonrası memnuniyet oranı diğer dolgularla kıyaslanmayacak kadar fazladır. Tekrar söylüyorum, lipofilling kalıcı bir dolgu maddesidir. Erimez. Bir kısmı eriyebilir ama kalan kısım mutlaka bir volüm etkisi oluşturacaktır. Eğer eriyen bölgelere ikinci, üçüncü seanslar belli aralıklarla yapılırsa tamamen ömür boyu kalıcı ve tekrar erimeyen, kendine ait, kendi bedenine ait bir dokuyla o bölgede doku dolgusu, doku replasmanı yapılmış demektir. Hastalarımızın çok büyük bir kısmı yurt dışından da gelmektedir, Türkiye'nin dışında ve bu hastalarımız da yine bir lipofilling yanında diğer estetik cerrahi ameliyatlarla birlikte kombine edilerek birkaç günlük bir istirahat, dinlenme sonrasında e, tekrar ülkelerine havalimanından karşılanıp tekrar havalimanına götürmek suretiyle tekrar ülkelerine gönder- gönderilmektedir. Bu konudaki biz plastik cerrahların Türkiye'de çok tecrübeli ve deneyimli olması diğer ülkelerle kıyaslandığında ve ekonomik olarak da fiyatların, şartların Avrupa ülkelerine göre daha uygun olması bizim tercih edilme sebeplerimizden birisidir.